Evet, Berkay pudingimizi hazırlıyor. Bugün kasede pasta yapacağız değil mi Berkay? Küçük kaselerde pudingli pasta yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Pudingimizi Berkay hazırlıyor. Şimdi biz Almina'yla e, petibör bisküviler var. Petibör bisküvileri ezeceğiz. Pudingin altına koyacağız kaselerin içine, tamam mı? O şekilde yapacağız. Sen bunu karıştırmaya devam et. Kaynayana kadar karıştıracaksın. İyice kaynadıktan sonra olmuş oluyor. Almina, seninle bunları böyle böyle ezerek içine koyacağız, tamam mı? Böyle ezmen gerekiyor. Aferin sana. Yap bakalım. Çok dışarıya dökme, tamam mı kızım? Şöyle. Böyle iyice ez ki pudingin altında kalacak bunlar. Siz kaşıkla yerken ağzınıza gelecek böyle bisküvitli gibi.
Yeterli mi?
Almina, iyi parçalaman gerekiyor. Kaynaması gerek oğlum. İyice kaynayacak.
Kaldı.
Evet, doğru yapıyorsun Almina. Aferin. İyice ezeceksin kızım onları. Aferin. Biraz daha ez onlar elindekileri. Tamam, bir tane daha al yap öyle. Bütün tabaklara yapmamız gerekiyor. Evet, onu da yap. Bütün tabaklara yapmamız gerekiyor. Evet, o şekilde. Sen hepsini onun içine yap, tamam mı? Diğer tabaklara da bölüştürürüz. Sen hepsini öyle ezeceksin o bisküvitleri. Sen onu yaparken ben de Berkay'a bakıp geliyorum, tamam mı? Puding ne olmuş? Yapabilmiş mi? Ben Berkay'a bakayım bakalım. <laughs> Berkay, ne yapıyorsun? Bir elinle onu karıştırıyorsun, diğer elinle neyi karıştırıyorsun? <laughs> İki el birden mi olmuş oluyor? Komiksin Berkay. Bakalım olmaya başlamış mı? Yavaş karıştır, çok hızlı karıştırma. Daha olmamış. İyice bunun kaynaması gerekiyor, biliyor musun? Kaynayacak, kaynadıktan sonra oluyor. Süt daha ılıdı galiba. Biraz daha olması gerek. Karıştırmaya devam et, dibine tutmasın. Güzel bir pasta yemek istiyorsanız karıştırmaya devam etmen lazım. Evet, Almina'nın yanına geldik. Evet, Almina bayağı yapmışsın. Evet, diğerlerine de yap bakayım. Onu ben e, senden sonra biraz daha ufalayacağım böyle. Biraz daha küçülmesi gerekiyor onların. Sen biraz yapabildiğin kadar yap bakalım. Hah, o şekilde evet.
Süper çalışıyor bu kız. Tamam, hepsine koyduk. Hepsini yaptı Almina. Teşekkür ederiz Almina. Hepsini hazırladık. Şimdi pudingimizi yapınca, puding hazır olunca üstlerine döküyoruz. Hazır olmuş oluyor. Hemen pudingimizi kontrol edelim. Berkay, puding hazır mı?
Hazır anne, hazır oluyor.
İki dakika ayakta durmaya sabredememiş. Altına sehpa almış oturmuş paşa. Yani ayakta durunca olmuyor mu? Yoruluyor musun?
Neredeyse oldu. Neredeyse oldu yani.
<laughs> Kaynamaya başlamış mı?
Neredeyse.
Evet, hemen hemen kaynamaya başlamış.
Bakın bak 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 bak.
Pudingimiz de hazır olmuş.
Bak bak bak.
Evet, pudingimiz de hazır oldu.
A anne bu bunun bu bunun tadına bak bakabilir miyim?
Sıcak ama. Hadi üfle biraz, bak bakalım güzel olmuş mu? Bir tadım yapsın Berkay. Hoş olmuş mu?
Bakın bakın ne oluyor bakın.
Kaşığı biraz üfleyip o şekilde bakabilirsin. İçinde tutarsan sıcak olur anneciğim.
Bak bak.
Evet, hazır hazır. O dibinde kalmış, topaklaşmış yere.
Anne baksana kendi kendine bu çekmeye başladı.
Evet, kaynıyor çünkü altını kıstım, biraz kaynaması gerekiyor. Ama sen hani tadına bakacaktın, tekrar soktun içerisine, o soğumaz ki.
Tamam hadi bak.
Bak bakalım güzel olmuş mu? Hmm. Çikolatalı puding tabii ki de güzel olur. Sizin en sevdiğiniz şeylerden biri. Güzel mi? Yavaş yavaş ağzın yanmasın.
Çok güzel.
<laughs> Güzel. Evet, pudinglerimizi koyalım şöyle üzerine doğru. Ama hepsi üstüne çıktı.
Ne yapalım?
Neyse, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz yani anne.
Zaten bisküvitle karışacak. Kaşık kaşık alıp yiyeceksiniz değil mi?
Hı hı.
Biraz da şuna koyalım. Evet, biraz da şuna. Daha var içerisinde. Koyalım şöyle. Şuna da koyalım biraz.
Yiyeceğim ben.
Evet, hazır.
Yiyeceğim.
Evet, Berkay'ı görüyorsunuz. Tencere dibini yalamak için sabırsızlıkla bekliyor. Tabii çocuklar tencere dibini çok severler. Çok güzel. En güzel yeri de burası zaten, değil mi Berkay? Almina da burada küsüyor. Ben yiyeceğim diye. <laughs> Gel bakayım Almina. İkiniz de beraber yersiniz, tamam mı? E bu yaptıklarımızı da siz yiyeceksiniz zaten. Siz niye küsüyorsunuz? Niye birbirinize kızıyorsunuz? Tencere kavgası. Çok büyük bir kavga. <laughs> Beraber yiyin, tamam mı? Evet. Pudinglerimiz hazır. Soğuduktan sonra afiyetle artık yiyebilirsiniz.